Arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle dolumu zor diye bir kovan yok. Makinenize, ayarlara, hakimiyetinizle kullandığınız başlık veya alet edevatın ne kadar profesyonel olduğu veya ne kadar kaliteli olduğuyla bunlar e, bağlantılı durumlar. Şimdi biz burada zor dediğiniz kovanlardan sıkıntılı diyorsunuz. Öncelikle piyasada son dönem bol bulunan bu yeşil sterlin kovanların boyları aynı değil. Yan yana getirdiğiniz zaman iki milim kadar aralarında farkları çıkıyor. İlk önce bunları gruplayıp ayırmanız lazım. Bunları ayırıp eşit boyluları yan yana koyduktan sonra ben pensle Amerikan makinesiyle bunları gördüğünüz gibi yirmi nokta otuz beş hiç kullanılmamış, atılmamış kovan ölçüsüne ezip çizmeden, kırmadan getirdim. Nobel Sport'un altı yüz seksen sekiz kapsüllerini kullanıyorum. Bir boşluk sorunu olmadan pensle haddelediğim zaman gayet güzel yerine takılıyor ve adeta sıfır kovan kullanıyor konforuyla dolumlarımı yapabiliyorum. Kapsüllerimizi takmadan önce basınçlı hava ile kovanlarımızın içinde herhangi bir eski, atık, yanık, toz, pislik varsa temizliyoruz. Bu gayet önemlidir. D yirmi barut bir nokta otuz beş ölçü. Burada dikkat etmeniz gereken, bunlar kırmalı tüfekler için bazı otomatik tüfeklerde sıkıntı çıkıyor. Bu doluyu yeni yapacak olanlar önce bir tane, e, bir otuz beşte yapıp tüfeği değişiyor mu değişmiyor mu fişeğe denesin. Tüfeğinde otomatik kude kullanacak olanlar bunu bir nokta kırk olarak kullansınlar. D yirmi bir kırktan daha aşağıya düştüğü zaman bazı otomatik tüfeklerde ve kinetiklerde özellikle sıkıntı çıkıyor. Daha sonra, e, barutumuzu koyuyoruz. Ölçüleri resimlerde hızlı geçişler olarak yazdım. Yine videoda bunları size daha detaylı açıklayacağım. E, bu hızlı geçişten sonra bir videoya geçiş yapacağız. Bilgiler fotoğraflarda, yazılarla desteklenmiştir. Makinenizi doğru düzgün ayarladığınız zaman şu şekilde bu yumuşak kovanlar dediğiniz, sıkıntılı dediğiniz çıkıyor. Daha sonra ben bugünkü altı tırnaklı S P altı kendi üretimim Radius modeli ikinci olanı, ilkini daha önce bir denemiştik. Bu ikinci biraz iyileştirme yaptım. Bunu da aynı zamanda test ediyoruz. Yumuşak kovanlar üzerindeki performansına bakacağız. Ütüleme öncesini burada görüyoruz. Daha sonra ütüleme sonrası ve radyosuna da bakacağız. S P altının gördüğünüz gibi Ön görünüşü ütüleme sonrası yapmış olduğu iş. Burada radyosu görüyoruz. Bu henüz üretimde değil arkadaşlar. Kendimce kafamdan geçen bazı şeyler var. Altı tırnaklı S P altının üretimine ve kendi ihtiyacımca bir emek verdiğim çaba budur. Nasıl? Olmuş mu? Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar son zamanlarda birçoğunuzun elindeki bolca rastladığınız, kullandığınız kovanlarda daha önceki zamanlarda da arkadaşlarımızın özellikle Sterling markası taşıyan bu kovanlar. Bir kısmınız bunları çok beğeniyor, bir kısmınız beğenmiyor. Bunları kişisel zevke bırakalım. Bu kovanlarda dikkat etmeniz gereken, kovanlarda iki milim kadar boylarında fark var. Yani bir tutturduğunuz ölçüyü bir daha tutturamıyorsunuz veya ben size bir paylaşımı bununla yapmışsam sizin elinizdeki kısa veya uzun olabiliyor. Buna dikkat ederseniz bu seviye tutmama sıkıntısı buradan kaynaklanıyor. Yoksa gayet güzel, itaatkar kapanıyor. Makinelerinizin ayarına hakimseniz, elinizde doğru düzgün stoper fonksiyonu çalışan, her bütün kullandığınız fişekleri eşit baskıyla, basınçla basan bir makine varsa gördüğünüz gibi tornadan çıkmış gibi hepsini yapıyor. İlk bir iki tanesi hafif farklı çıkabiliyor. Sol köşedeki gibi. Makineye biraz daha ince ayarı verdiğiniz zaman ondan sonrakiler tıkır tıkır. Bunlar ütüleme geçirmemiş halleri. Bu arada bu tablayı el emeği olarak ziyaretime gelirken alın teri dökerek eliyle hazırlayıp buraya getirip armağan eden arkadaşımıza da ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi yanımda değerli bir misafir arkadaşımız var. Bugün kamerayı ona tutturayım. Bu kovanları nasıl neyle kapatmışız şöyle hep beraber görelim. İki tane de sizden beraber kapatalım. kırk yaşlarındaki eski bir şimşek, yani öyle bir hiper makine kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi ön kapatma, ara kesme, son kapatma. Şöyle yakından bakacak olursak gördüğünüz gibi ne belinde bir kırma, ne aşağısında bir şişme, ne de şöyle baktığınız zaman uzunlamasına gövdede herhangi bir yerinde bir şişme yok. Daha biz bunu ütülemeye alacağız. Ütüleme sonrası halini de göreceksiniz. Bir tane daha yapalım. Bunları neyle, süpürgeyle mi kapatıyoruz? Neyle kapatıyoruz? Kolu dibine kadar vuruyoruz. Stoper özelliği. Bu özelliğe sahip olmayan makine, makine değil demir parçasıdır. Bunu makine yapmayı beceremeyip de hisle, zartla, zurtla kapatacağız, kapatırsınız diyen kişilere de kırk yaşındaki bir şimşeğin modifiyeden sonra yapmış olduğu işleri göstererek sen neyin ustasısın diye sorabilirsiniz.
Bunlar eşit basınç, eşit baskı, hiçbir yerinden mikronla bile şişme olmadan gördüğünüz üzere. Şöyle bu şahısların çeşitli çektikleri videolara baktığınız zaman aslında diplerinden kırmaları falan görüyorsunuz. Böyle netleştirerek yaptıkları işleri size kolay kolay gösteremezler. Her tarafıyla evire çevire fişek bu şekilde doldurulur. Makine dediğiniz kırk yaşındaki bir şimşek de olsa gerçekten anlayan bir avcının, dolumcunun elinde, ki ben kendime herhangi bir şekilde usta yakıştırmasını da yapmam. Şimdi bunları ütülemeye alacağız. Neticeyi de hep beraber göreceğiz.
Evet arkadaşlar, bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Zor dediğiniz kovanların dolumu da böyle işte. Görüşmek üzere diyorum.